Ahlak denen şey göreceli bir kavram. Sana göre ahlaksız olan şey başka bir ülkedeki başka bir kültürde normaldir. Sana göre domuz yemek anormaldir. Kabul edilemez bir şeydir. Ama başka ülkelerde normal değil mi? Müslüman ülkelerde ailenin oturup kurban keserek başında toparlanması, kesilen hayvanı izlemesi gayet normalken başka ülkelerde öyle bir şeyi vahşet olarak görürler. Bazı ülkeler cinselliği sadece bir ihtiyaç olarak görürken, tamam mı? Diğer ülkelerde, Müslüman ülkelerinde olay daha farklı. Allah için derler. Allah bize bunu yarattı. Şudur budur. Aman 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 aman. Değişik değişik şeyler yani. Başka bir ülkede, mesela Rusya'dan örnek vereyim. Babasıyla oğlu duşa çıplak giriyor. Ben burada gördüm mesela şeylerde. Spor salonlarında. İkisi beraber yıkanıyorlar yani. Ufacık çocuk 3-4-5 yaşında. Hani onlar için o kadar sorun değil. Adamların DNA'larına işliyor. Şu an bak ben dinsiz olmama rağmen çocuğum olsa, erkek çocuğum olsa ben yani çıkıp da öyle soyunmam yani. Yapmam yani. Yapamam daha doğrusu. Adamın şeyine yani. Değişik değişik şeyler var. Sen nerede yetiştirmişsin ona göre.